Tamamdır, tamam Wednesday. Bir düğmeye basman gerekiyor. Hadi acele et. Ha, harika bir seçim. Çünkü şimdi üzerine bir kova solucan düşecek. Ha, bu çok kötü. Yakala. Solucanlar ve toprak mı? Gerçekten bu şekilde korkutmaya mı karar verdiniz beni? Enid, sen ne gülüyorsun? Hadi seni solucan komşularımla tanıştırayım. Aa, hayır, çıkarın onları, korkuyorum. Ah, düğmeye bastım. İyi haberler, bunlar solucanlar olmayacak, kuru tahıllar olacak. Vay canına, kuru tahılları severim. Aha, bunlar en sevdiğim kahvaltılık. Evet, aynen öyle. Ve bu arada ikinci düğmeye bastım ve bu süt de senin için. Aa, gerçekten süt mü? Aa, bu ne, mısır gevreğiyle süt yiyeceğim. Aslında lezzetli olacak. Ah, nefis. Anladığım kadarıyla sıra benim. Düğmeyi seçmem gerekiyor. Buna basalım. Peki beni ne bekliyor? Belki akrepler veya başka solucanlar. Ne? Hayır, bu korkunç bir şey. Kabus resmen pembe Nutella mı daha kötü ne olabilirdi? İğrenç bir renk. Ah, hayır, bunu Enid'e verin. Şimdi benim sıram, basalım. Ne var orada? Ben de pembe Nutella istiyorum. Hadi ama nerede? Evet, her şeyi duydum. Geliyorum, düğmelere basma o kadar. Şimdi sana lezzetli bir şey gelecek. Aa, baksana, bu bol bol siyah ezme. Nasıl olmuş? Kömürle dolu. Ve şimdi bununla dişlerinizi fırçalayabilirsiniz. Olamaz, saçlarım mahvoldu. Wednesday düğmeye basma sırası geldi. Aksine en çok beğendiğine bas. Aa, siyah mı? Şaşırmadım. Seni bekleyen siyah hediyem var. Aa, bu tüyler bana yapıştı. İğrenç. Wednesday, kara tavuğa benziyorsun. Çok komiksin. Tamam, ben basacağım düğmeye şimdi. Aa, çok çilek şurubunu istiyorum. Aa, durun bir dakika, bu ne böyle? Aa, bunlar rengarenk Skittles bonibonları, nefis. Bir sürü resmen, onlara bayılırım. Hepsini denemek istiyorum. Enid ne aldı? Skittles mı?
Düğmeleri seçtiniz mi? Evet, hadi bassana. Harika bir seçim. Senin için şimdiden bir sürü popit hazırladım. Ne? Aa, bir sürü var resmen. Ah! Bu ne? Popitler harika ama biraz ağır. Enid popit mi aldı? Ah, harika, iyisin. Bakalım ben ne alacağım? Korkunç bir haber istiyorum. Acaba ne olacak orada? Ah, en sevdiğim jelibon gözler. Harika bir şey. Yeşil şey de var. Yapış yapış. Jelibon gözlerine bayılırım. Çok acıktım bu arada. O yüzden yiyebilirim. Vay be, iğrenç. Sıradaki kim olacak? Aa, bence Enid. Hadi merhaba, düğmeye basma sırası sende. Cesur ol. İşte o ısırmayacak seni. Harika bir şey getirecek. Rengarenk marshmallow ve seni bekliyorlar. Tadına bak. Ne bu? Marshmallow mu? Vay be, çok güzeller ve yumuşaklar. Harika bir şey. Wednesday, düğmeye basma sırası sende, seçtin mi? Ha, evet, harika. Seni bekleyen iki tane şişe var ve içinde acı tabasco var. Yakacak seni. Vay be, tabasco mu? Bu benim en sevdiğim sos. Acı, sanki cehennemimdeki gibi. Şeytanı hatırlatıyor bana. Harika bir seçim. Kesinlikle ceza mıydı bu, emin misiniz? Aa, harika bir şans. Marshmallow'umu hızlıca kızartacağım. Teşekkürler Wednesday. Vay be, ne kadar lezzetli. Wednesday yanıyor mu? Onu acilen söndürmem gerekiyor. Wednesday, şimdi seni kurtaracağım. Ah, tamamdır. Harika. Tek bir çocuk yanmadı. Tamamdır. Neye basacaksınız? Hadi Wednesday, çabuk ol. Harika bir seçim. Mükemmel. En sevdiğim düğmeye bastın. Bu tarif kitabımda her şey yazılmış. Öncelikle unu döküyoruz. Harika. Hadi devam edelim. Sonra ise hamurun lezzetli olması için biraz süt dökmem gerekiyor. Ve geriye kalan tek şey birkaç yumurtayı kırmak. Nerede bu yumurtalar? Burada. Hadi kıralım. Her şey hazır olacak. Ve tabii ki her şeyi karıştırıyoruz.
Hey, miksere ne yaptın? Ben insanım, bir kase hamur değil. Beni böyle çırpıcıyla çırpamazsın. Ah, haklısın. Neyse. Fikir kötüydü ama şimdi her şeyi süslemeliyiz. Bunun için krema kullanacağım. Ah, ne kadar iştah açıcı olmalı. Ve tabii ki pasta süsü ekleyeceğim. Pasta süssüz pasta olur mu? Hayatımdaki en berbat gün bugün. Bu rengarenk pasta süsü beni gergin ediyor. Aa, tabii ki pasta gibi kokuyorsun. En sen ne yapıyorsun? Çabuk seç düğmeyi. Harika bir seçim. Dikkatli ol çünkü hardal sana geliyor. Gözlerinin içine girmemesine dikkat et. Hayır, bu korkunç hardal. Ondan nefret ediyorum. Çok tatsız. Aa, berbat. Dur bir dakika. Aa, anahtarı buldum. Sonunda buradan çıkabilirim. Yaşasın. Evet, oley. Wednesday. Seni de serbest bırakacağım. Teşekkürler Enid. Buradan çıkmayı hayal ediyordum. Tebrikler. Tüm cezaları geçtiniz ve eve gidebilirsiniz. Yeniden görüşene kadar. Hoşça kal. Pekala, ne var orada? Bir saniye. İşte burada. Lezzetli pasta istiyorum. Vay be. Tamam, deneyelim. Ne? Ne var, pasta mı? Sorun değil. Pekala, kare şeklini alıyoruz ve bisküvileri kesiyoruz. Fazlalığı kaldıralım. Ve işte buradan da kesiyorum kenarlarını. Havalı. Ay, ne oluyor? Bir kez daha. Pekala, neredeyse kestik. Hadi, hadi birazcık daha. Pekala, pekala, tamam, yeterli oldu. Tamam, şekli hazır. Şimdi ise sakıza ihtiyacım olacak. Bu huba buba büyük anne tutar mısın? Aa, tamam, ben de çekeceğim. Pekala, güzel. Böyle çeviriyoruz. Pastamın etrafında çevirdik. Yeterli oldu. Çatısı bile var. Baksanıza ne kadar havalı ev yaptım. Ay. Ne kadar komiksiniz ya. Ah, neyse. Pekala, devam edelim. En tatlı natti sosunu alacağım ve üzerinden dökeceğim.
İşte açıcı görünüyor. Sonra ise waffle'ları alacağım. Evet, tam gereken. Ay hayır. Waffle kuleniz düştü neredeyse şef. Teşekkürler, yakaladınız. Devam edelim. Waffle'ları alıp pastamın üzerine yapıştırıyoruz. Ve işte burada. Pastam ev hazır. Ya bunu ne kadar süre tutacağım ben? Ay şef, ne yapıyorsunuz? Hiç şaşırmadınız beni. Baksanıza benim kuleme. Şimdi onu süsleyeceğim. Ay ne yapıyorsunuz? Her şey bana dökülüyor. Aa, tamam düşmedi. Devam edelim. Bu beyaz çikolatalarıyla süsleyeceğim evi. Ne kadar güzel bir pasta oluyor. Ya artık yapamıyorum, tutamıyorum. Aa, düşüyorum. Ay, muhtemelen acıttı. Pastam daha güzel. Daha neler? Şimdi göreceksin. Her şeyi kendin anlayacaksın. Biliyor musunuz ne var şef? Ben de Hubba Bubba'nı dolduracağım. İşte böyle. Ay, ay endişelenmeyin. Her şey yolunda. Benim pastam daha iyi. Kim dedi benimki daha iyi? Ya nasıl da bıktım sizden. İkiniz de ayrılın. Ah, kızdırdınız beni. Karpuzu alıyorum. Bıçakları alıyorum. Ve tüm öfkemi bu karpuza doğru yönetiyorum. Ben bir ninjayım. İşte böyle. Ne kadar lezzetli ev oldu baksanıza. Onu süslüyoruz kabuklarıyla ve meyvelerle de süslüyoruz. Tatlı ve sağlıklı pasta hazır. Ay, kendim de yemek isterdim tabii. Vay canına, afiyet olsun. Vay canına, ne kadar güzel bir şey olmuş. Gerçekten çok orijinal. Pekala, bununla başlayacağım. Ne kadar çok çikolata var şurada. Leziz. Çok lezzetliymiş. Sonraysa bu pembe evi deneyeceğim. Sanırım sakızlı. Gerçekten de öyleymiş. Tadı çok iyi. Ama bu ne böyle karpuzlu pasta. Vay be, karpuza bayılırım. Meyveleri de öyle. Çok tatlı. Bu tatlı ve ekşinin kombinasyonu çok iyi.
Ve tabii ki kazanan kesinlikle bu pasta. Oo, gördünüz mü? Aptallar, kavga etmemelisiniz. Bu sefer ne olacak? Bu kez ben sandviç istiyorum. Yapar mısınız? <gasps> Tamamdır. Evet, çok kolay. Tabii ki. Şimdi böyle bir sandviç yapacağım ki herkes gerçekten şok olacak. Hadi başlayalım. Sosisleri yuvarlak dilimler halinde kesiyoruz. Bir sürü, bir sürü. Aa, evet. Vay be. Oh, neyse. Nerede kalmıştım? Ben de kelebek şeklini alıp renkli ekmeği keseceğim. Böyle tatlı kelebekler oldu. Üzerinden kremayı süreceğim. İyice sürelim. Çok tatlı görünüyor bence. Ama hepsi bu kadar değil. Şimdi çileklerle ve diğer meyvelerle süslüyorum ve kapatıyorum. Çok güzel. Ah, al bakalım torunum. Hayır, istemiyorum böyle bir şey. Pekala. Ben de renkli ekmek alacağıma karar verdim. Ve onu çikolatayla kaplayacağım. Ne kadar çok çikolata olursa o kadar iyi olur. Herkes bunu biliyor. Leziz. Ve üzerinden tabii ki en lezzetli jelibonlardan ekleyeceğim. Birkaç kat yapacağım. Çok güzel. Büyük anne ne dersin? Aferin çocuğum. Ay, bu ne böyle? Sanırım bu kocaman uzun sandviç şef yapmış. Onu nasıl yiyecek çocuk? Ve devam edelim. Peynir, sebze, peynir, sebze. Hadi domatesler, salatalıklar ve sucuklar tabii ki. Pekala, kapatabiliriz. Hop, baksanıza, hazır. Afiyet olsun. Vay canına, ne kadar büyük bir şey. Asla böylesini görmemiştim daha önce. Gerçekten şoktayım. Ama kelebeklerle başlayacağım. Çok tatlılar ya. Hadi ağzımı açın. Çok lezzetli, havalı bir şey. Pekala. Şimdi bu renkli sandviçte deneyeceğim. Evet, fena değilmiş. Pekala, şimdi bu kocaman sandviçe geçelim. Ama onu nasıl ısıracağım? Hadi deneyelim. Vay canına. Çok lezzetliymiş.
Bayıldım. Bu sandviç kazanıyor. Gerçekten mi? Çok sevindim. Teşekkürler. Bu sefer ben dondurma yapmanızı istiyorum. Hepsi bu mu? Yaparız. Düşünmem gerekiyor. Benim bir fikrim var. Parlak ve memnun etmek istiyorum. Ben altın bir çocuğum. Ve ben gerçekten altından bir külah yapacağım. Ay bu neymiş? Kör olacağım. Ay çok parlak. Neyse, blenderim nerede? Ah, buradaymış. Pekala. Oraya öncelikle domates, sonra limon, brokoli. Hepsini öğütüyorum. Ne kadar güzel renkleri var. Pekala, kokusu bence iyi olmuş. Şimdi kalıplara döküyorum. Pekala, sıradaki. Büyük anne, sonra ise bunu dondurmalısın. Aa, tabii ya. Vay canına, çok hızlı yapmışsın. Teşekkürler canım. Pekala, neredeyse bitiriyorum. Pekala. Şimdi sadece bununla havucu boşaltıyoruz. Ve şimdi oraya dondurmamızı koyuyoruz. Bu sağlıklı külah ve sağlıklı dondurma. Ne kadar orijinal bir şey. Çok iştah açıcı değil mi şef? Cidden mi? Ah, yapamıyorum. Bu lezzetli değil. Bakın ve öğrenin. Çilekli dondurmamızı alıyoruz. Ve dikkatlice bu altın külahımızın içine koyuyoruz. Üzerinden de biraz altın sos ekliyoruz. İnanılmaz bir şey. Sağlıklı dondurma. Altın dondurma. Sağlıklı dondurma. Ham ham ham. Çok lezzetli. Vay be, her şeyi bitirdiniz mi? Ya ben ne yapacağım? Bir fikrim var. Ben duvarları çikolatayla boyayacağım. İşte böyle. Sonra ise oraya bir sürü süt dökeceğim.
Ah, evet, tam gereken. Ve tabii ki en lezzetli sosu da unutmayacağım. Bir çubuk ekliyoruz. Şimdi ise donduruyorum. Kocaman ve havalı popsicle'ım olacak. Ay, ne kadar ağır. Ama havalı görünüyor. Afiyet olsun. Vay canına, ne kadar büyük bir dondurma. Vay be, altın külah. Bu da çok tuhaf bir dondurma. Bu ne? Garip görünüyor aslında. Ama neyse, tadına bakalım. Hayır, bu hiç lezzetli değil. Hiç. Pekala. Şimdi ise bu havalı altın külah deneyeceğim. Ha? Vay be, çok lezzetli. Ve son olarak bu kocaman dondurma kaldı. Oy, çok ağırmış. Ha? Vay canına, inanılmaz. Bu dondurma kazanıyor. Ben kazandım. Oley, evet. Nasıl oldu?